Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci kanalımda e, ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, Counter Blocks oynuyoruz. Eğer linkini koyabilirsem koyarım. Arkadaşlar benim ilk kanalım, yani ikinci kanalım diye sorarsanız ama ilk kanalım benim kapandı. Neden olduğunu hiç bilmiyorum. Ben de ilk, bir tane daha kanal açtım. Ve bu kanalda sizlerle birlikte daha eğlenceli videolar çekmeye çalışacağım. Ee, mesela bugün işte Counter Strike'ın Roblox halini oynuyoruz gibi düşünün. Ee, derken öldük. Oyunun neyse boş verin. Ee, arkadaşlar bu Roblox serisinin devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin like'larınızı ve abonelerinizi yani çok şey yapıyorum arkadaşlar, böyle önemsiyorum. Ee, yorumlarınızı da okuyorum. Tabi okuyordum. İkinci kanalımda böyle video atıyorum. Eğer böyle istediğiniz oyun varsa yazabilirsiniz. Ben o oyunları çekebilirim. Ee, işte bugün bu oyunu oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu oyunun amacı zaten çok belli. Counter Strike bilenler bilir. Bu oyunda silah, para, adam öldürünce para alıyorsunuz. Ve bu paralarla silah alıp hangi takım, mesela mavi takımda eğer bomba kurarlarsa bombayı çözmeye çalışıyorsunuz. Ama eğer turuncu takımdaysanız bombayı kurmaya çalışıyorsunuz. Yani böyle bir oyun. Mesela derken öldüm ya. Bakalım oyuncular nasıl oynuyormuş. İçeriden bakalım. Böyle space'e basınca böyle kamera açıları geliyor. Mesela free cam'le gezebiliyorsunuz. Mesela se ne oldu adam? Selamünaleyküm. Adamın yüzü mü kaymış? Harbi yüzü kaymış ha. Bu niye yüzü kaymış ya? Arkadaşlar N tuşuna basınca burada boyutlar diye bir şey var. Burada şu titiniz arttığı zaman burada kasa açabiliyorsunuz. Hepsi elli tit istiyor. Böyle onların içinden de silah silah şeyleri çıkıyor böyle skinleri. Mesela benim vardı ama arkadaşlar bu arada skinleri yanlış anlamayın, yani görünüş anlamına geliyor. Şimdi yorumlarda yazarsınız niye öyle konuşuyorum, küfür mü ettim falan diye. Ama ben küfür etmiyorum. Ben etmem. Yani en azından etmiyorum. Bunlar neden beni öldürüyor ya? Başka adam mı yok?
Bakalım. Bu adamın Roblox, gerçekten Roblox'ta karakteri böyleyse bakın şu adamın isminin hemen solunda kare var arkadaşlar. O adamın Roblox karakterini gösteriyor. Evet arkadaşlar bakın teröristlerin teröristlerin ilk başındaki adamın tipi gerçekten öyleymiş. Nasıl oluyor ben hiçbir şey anlamadım. Hemen mesela size bir tane e, skin göstereyim arkadaşlar. Mesela bakın burada izci benim karanlık kostümüm var. Kostümü gerçekten çok seviyorum. Başka da kostümlerimiz var. Ama ben onları çok fazla kullanmıyorum. Yani kullanmayı sevmiyorum açıkçası. Bir dakika. Bunu kullanabiliyorum. Ben nereye çıktım? Arkadaşlar bak bu adam gene beni öldürdü ya. Allah Allah, bu adam benden ne istiyor? Arkadaşlar bu da A F K'ları gelecekleri için onlara pusu kurdu diyecektim. Zaten öldüler. Arkadaşlar bazen hile de çıkabiliyor bu oyunda. O yüzden yani dikkat edin. Eğer hile çıkarsa zaten başka sunucuya gidin. Şimdi ben buradan mesela size başka bir şey göstereyim. Ne göstereyim? Ee, P doksan değil, bu değil. Yani mesela bakın bunu sevmiyorum. Yani çok sade gibi duruyor. Ama olsun yani gene de kullanıyorum ben. Şöyle şöyle yapalım. Bak gene beni öldürdüler ya. Arkadaşlar bakın farkında mısınız? Hep Keeper diye adam, yani Keeper isimli adam beni öldürüyor. Öbürleri öldürmüyor. Acaba neden? Eh, öldü. Bu da kazandılar. O zaman bir promoda açalım ya. Oyunun biraz sesini açayım. Silah seslerini merak ediyorsunuzdur. Hemen dört bin iki yüz liram var. Ne alabilirim? Hemen bunu aldım. Arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden kusura bakmayın yani. Hemen şöyle. Burada beni bulamazlar. Bulursa helal olsun yani. Ari, aa, bakın gene Keeper bak. Sol, sağ üstte yazıyor. Bak kırmızı karede olan Keeper bir iki üç dört beş altı yedi sekiz isimli beni öldürüyor. Acaba neden? Ama Jack Beto onu öldürmüş galiba. Hmm.
Bakalım öbürleri nerede? Bu da burada derken adam öldü. Git git orada, git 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 git. Nasıl ya? Nasıl kazanamıyorsun ya? Beleşe arkadaşlar, beleşe puan vereceğiz şimdi. Oldu mu ya? Buraya hemen A F K yazalım da adam bari uzun sürmesin. Sen neyi bekliyorsun? A F K zaten adam. Arkadaşlar kesin takımda para kazandırmak için yapıyor. Ama yapsa ne olacak ki? Hadi ya. Kardeşim A F K yazıyoruz chatte bak. Bir daha yazıyorum. A F K A F K. He? Oh ya. Bombamız da patladı. Ben şöyle free cam'e geçtim derken maç point eğer onlar kazanırsa yeniyorlar arkadaşlar. Lan yanlışlıkla izci aldım ya. Hemen. Şöyle. Şöyle. Hadi. Öldüremezsin ki. Gelsene hadi. Gel gel. Ya sen gerçek şaka mısın ya? Heh, tamam. Ya nasıl ya? Kaç canım var lan? Evet bu adam. Şöyle hemen içten bakalım. Evet orada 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 orada. Ya nasıl öldüremiyorlar, ben hiçbir şey anlamıyorum. Ee, onlar kazandılar. Evet. Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Şöyle benim bir bayrağım var. Eğer yani gözüküyor mu bilmiyorum ama yorumlarda yazar mısınız nasıl olduğunu? Eğer başka takımlıysanız yani o yüzden yazmayın. Ama nasıl durduğunu yazın yani, çok merak ediyorum. Şöyle koyayım. Şöyle bir tane takım oldum. Evet arkadaşlar bu da Counter Strike'ın olmazsa olmazı adam kurtarma operasyonu bölümü. Böyle adam kurtarıyorsunuz. Mesela göstereceğim şimdi. Tabi ölmezsem.
Şöyle camı kırdım. Gideyim. Aga sen hayırdır? Adam öldürdü. Kedi mi? Adam çok saçma şeyler koyuyorlar. Gel baba gel. Seni bekliyordum zaten, gel. Seni var ya tabancayla öldürürüm ha. Gel gel gel. Vallahi öldürüyordum lan. Nasıl tuttu beni ya? Nasıl öldürdü ya? Nasıl tuttu ne demek ya? Şşş baba sen kim? Oğlum nereden ateş ediyor bak bak. Aa! Pa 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 pa. Paramı harcamayacağım. Arkadaşlar ben bu oyunu en çok A W P'yi seviyorum. Çünkü A W P gerçekten çok güzel. Herkesi vuruyor yani. Tek atıyor hatta. Yani headshot atmanıza da gerek yok. Bayağı iyi. Hemen böyle. Oo! Böyle çık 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 çık. Selamun aleyküm. Ya ama nasıl ya? Yine kedi suratlı. Şimdi size arkadaşlar free cam'le göstereceğim o adamları. Heh. Şu adamları E tuşuna basarak. Adamın beyni yok. Adam beyinsiz adam buraya niye koydunuz? Biz bunu niye kurtarıyoruz ya? Bir de boş boşuna ölüyoruz. Oğlum adam beyinsiz lan. Nasıl bir şey ya bu? Dur. Free bozuldu. Bir de kanamış. Oğlum senden mor kan aktı. Arkadaşlar ben bunu kurtarmam. Adamdan mor kan akıyor. Nasıl bir mantık? Oy ne güzel öldü. Bizim adamımız buradan öldürdü. Arkadaşlar dediğim gibi hastayım. Şöyle hop, adam neredeymiş bakalım bakalım bakalım, hop buldum. Burada. Bu da ona yakınlaşıyor. Bu da güzel. Arkadaşlar oyundaki en güçlü tabanca şu adamın tuttuğu. E, Deagle. Lan niye adama vuruyorsun? Senin paran gidiyor. Al işte ya. Neyse arkadaşlar sinirlenmeyelim. Ben gene tabancayla oynayacağım ama tabancamı daha da güzel alacağım. Ki daha güzel ateş etsin. Böyle güzel ateş etmiyor yoksa. Arkadaşlar e, tabanca almamın nedeni A W P almak.
He, sen beni altta zannet. Ha ha ha. Ölüyorum. Arkadaşlar vallahi öldürdüm. Ama öldük. Zaten fazla şımarmak zararlıdır. Yani şöyle A F K yazalım. A F K. Oo, bu hepsini öldürdü. Yani şöyle yapalım. Evet şimdi bittiniz oğlum lan siz. Arkadaşlar bu tek atan silah. Oyunun en güçlü silahlarından. Şimdi inanmıyor olabilirsiniz ama göstereceğim ne olduğunu size. Ama nasıl ya? Nasıl olabiliyor ya? Nasıl ya? Böyle bir şey olmaz ya. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, bu videoda dediğim gibi Counter, Counter Blocks oynayacağız. Oynadık. Ee, onun linkini koyabilirsem yorumlara koyarım. Ee, arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, yorumlara e, hangi oyun oynamamı istediğinizi yazabilirsiniz. O zaman görüşürüz.